Merhaba arkadaşlar. Sizlere bu videoda fermentasyon tepkimeleri hakkında bilgi vereceğim. Fermentasyonun yaygın olarak bilinen adı mayalanmadır. Fermentasyon tepkimelerinde kullanılan ilk ürün ise glikoz molekülüdür. Ve fermentasyonda glikoz molekülü oksijen kullanılmadan etil alkol, laktik asit gibi moleküllere dönüştürülür. Ee, ve bu olaylar hücrenin sitoplazmasında gerçekleşir. Yani hücrenin sitoplazmasında gerçekleşmesi şu şekilde yorumlanmalı. İster hücremiz prokaryot olsun, ister ökaryot olsun fark etmez. Fermentasyon tepkimeleri bütün hücrelerin sitoplazmalarında gerçekleşen tepkimedir. Bu anlamda hangi tür hücrelerde fermentasyon görüyoruz biz? Maya mantarlarında fermentasyon gözlenebilir. Mesela alkolik fermentasyon maya mantarlarının gerçekleştirmiş olduğu fermentasyondur. Bira mayasının gerçekleştirmiş olduğu bir fermentasyondur. Aynı şekilde hamurun mayalanmasını da mesela bira mayası kullanırız. O da aynı şekilde maya mantarlarının gerçekleştirmiş olduğu fermentasyon örnekleridir. Mesela bakterilerin gerçekleştirdiği fermentasyon var. O da sütün yoğurt şekline dönüştürüldüğü fermentasyondur. Ayrıca omurgalı canlıların çizgili kas hücrelerinde gerçekleşen özel bir fermentasyon biçimi var. O da nedir? Laktik asit fermentasyonudur. Laktik asit fermentasyonu biz aynı şekilde bazı bitkilerin tohumlarında görebiliyoruz. Tohum biliyorsunuz toprak altına konuyor ve konduğu yerde yeterince oksijen alamazsa tohum bu sefer oksijensiz solunum devreye giriyor. Aynı şekilde bazı bitkiler mesela, normalde bataklık bitkilerinden bahsetmiyorum tabii ki. Aşırı su altında kaldığında, mesela gereğinden fazla sulandığında kökler e, etrafta oluşan bataklık kitleden dolayı yeterince oksijen alamaz. Oksijen alamadığı için de o bölgelerde oksijensiz so- solunum diye ifade ettiğimiz fermentasyon tepkimeleri başlar. Dolayısıyla hangi tür canlı grubu olsun, bakın bir gerek bitkilerden omurgalı canlılara kadar, bakterilerden diğer ökaryotik gruplara kadar baktığımızda fermentasyon diye ifade ettiğimiz bu biyokimyasal tepkimeler bütün canlı gruplarında görülüyor. Genel bir deyişle hücremiz ister prokaryot olsun, ister ökaryot olsun, bütün hücre tiplerinde fermentasyon tepkimeleri gerçekleşebilir. Ve yine unutmuyoruz, fermentasyon tepkimelerinin gerçekleştiği yer hücrenin sitoplazmasıdır.
Peki şimdi tabi burada endüstriyel fermentasyon diye adlandırdığımız ve mikroorganizmaların kullanıldığı bir fermentasyon türü var. Aslında bunu endüstriyel yapan nedir? Bildiğimiz mesela e, eskiden beri yapılan süregelen bir şey var. İşte üzüm suyunu e, kendiliğinden bir ortama bıraktığınızda oksijenden yoksun bir ortamda tutarsanız üzüm suyunu alkolik fermentasyon gerçekleşir. Şarap üretirsiniz. Aynı şekilde eğer bu üzüm suyunu oksijenle karıştırarak mayalandırırsanız bu sefer de sirke üretirsiniz. Yani oksijenle muhatap olursa bakteriler sirke üretirler. Mayalar sirke üretirler. Şimdi bunu normal şartlarda insanlar yüzyıllardır yapa geliyor. Yapıyorlar. Yeni bir olay değil bu. Çok eski. Da Herodot dönemine gidersiniz şarabın yapılmasını anlamak istiyorsanız, ilk nasıl yapıldığını görmek istiyorsanız. Peki endüstriyel fermentasyon nedir? Bu doğal ortamlarda, kontrolsüz olan bu ortamlarda fabrikasyon diye fabrikalarda ifade etmiş olduğumuz büyük tanklara alarak bu tür üzüm su, su e, şırayı burada kontrol altında mayalanmayı sağlamaktır. Bu da endüstriyel fermentasyonu anlatır. Bir başka deyişle bu fermentasyonu fabrikasyon şekline dönüştürerek üretime yönelik üretime yönelik e, bir sürecin içerisine sokulmasıdır. Endüstriyel fermentasyondan anlayacağımız bu olmalı. Ve biraz önce bahsetmiş olduğum gibi en ilkel biyoteknoloji uygulamaları, en ilkel biyoteknoloji uygulamaları sütten yoğurt elde etmektir. Aynı şekilde sütten peynir elde etmektir. Ya da işte şıranın şarap haline dönüşülmesi veya sirke haline dönüştürülmesi en ilkel biyoteknolojik uygulamalardır. Bunları fabrikalara alırsanız, büyük tanklara alırsanız bu biyoteknolojik uygulamaları adı endüstriyel mikrobiyoloji ya da endüstriyel fermentasyon olarak tanımlanıyor. Neler üretiyoruz? Gliserin üretebiliyoruz. Etanol üretiyoruz. Yağ asidi üretiyoruz. Laktik asit üretiyoruz. Diğer süt ürünlerini pekala endüstriyel üretimle, fermentasyonla üretimini sağlayabiliyoruz. Fermentasyon tepkimeleri son ürüne göre adlandırılıyor. Bunu ben anlatım sürecinde ileriki aşamaya geldiğimde bunları paylaşacağım. Şu anda bunları ifade etmeyeceğim, açıklamayacağım. İleride göreceksiniz. Yine fermentasyon tepkimelerinde kullanılan enzim çeşidi son ürün farklılığına neden oluyor. Ve e, tabii ki canlılarda gerçekleşen en önemli fermentasyon tepkimeleri, en yaygın olarak görülen etil alkol ve laktik asit fermentasyonudur. Ben bu sunumda sadece bu ikisini anlatacağım sizlere. Butirik asit ve diğer maddelerin, birçok ifade ettiğimiz diğer maddelerin fermentasyonu şimdi bizim örneklerimizin içerisinde yer almayacak.
Şimdi gelelim bu fermentasyon çeşitlerini incelemeye. Fermentasyon tepkimelerine önce baktığımızda arkadaşlar iki aşamalı gerçekleşiyor. Birinci aşamasını biz glikoliz diyoruz. Şimdi buna bakalım. Glikoliz tepkimesi ile bizim hücresel oksijenli solunumda gördüğümüz glikoliz tepkimesi birebir aynıdır. Yeni bir şey öğrenmeyeceğiz. Mesela şu bakın, neydi glikoliz tepkimesinde olan? altı karbonlu bir glikozumuz var bizim. A T P molekülü devreye girerek yine altı karbonlu difosfata dönüştürüyor. Şimdi bu tepkimenin gerçekleşebilmesi için altı karbonlu bileşik, yine altı karbonlu bileşik fosfatlarımız var. A T P fosfat aktarıyor. İki tane fosfat var bakın. Öyleyse iki tane A T P molekülü burada kullanılacak. Ne oldu iki tane A T P kullandığımızda? Glikoz difosfat molekülümüz oluştu. Burayı biliyoruz. Glikolizin ilk aşaması bu. Devam edelim. Sonra ne oluyordu altı karbonlu difosfat? Yani glikoliz, glikoz difosfat kararsız bir molekül demiştik. Üçer karbonlu iki tane bileşiğe yıkılıyor. Tabii ki ne var bunların etraflarında? Birer tane fosfat var. Olan mesele ne burada bakın? Bildiğimiz üç karbonlu bileşik birer tane fosfata ayrılıyor. Eşit paylaşım var burada tam anlamıyla. Üçer karbonlu iki tane bileşiğe dönüşüyorlar. Sonra buradaki enzimatik tepkimelerle ne oluyordu bu üçer karbonlu ve bir fosfatlı bu bileşikler ki buna biz fosfogliser aldehit demiştik, bunu hatırlarsanız. Bu isimleri öğrenmeyin de benim dilimi takılmış söylemeden edemiyorum ama siz öğrenmek zorunda değilsiniz. Ama bunu bileceksiniz. üç karbonlu neye dönüşüyor bu? üç karbonlu ve fosfogliseraldehitler pürüvik asitlere dönüşüyor. Şimdi burada bir tepkime gerçekleşecek tabii. Yani olay şu, buradan üç karbonlu bileşikler oluşuyor. Bu üç karbonlu bileşikler oluşurken A T P sentezi gerçekleşiyor her iki tarafta. Yani bu iki aşamalı üreyen bu tepkimeler bağlamında A T P ve bir diğer taraftan burada A T P sentezleniyor. Burada sentezlenen A T P'nin molekül sayısı iki, burada ikidir. Dolayısıyla iki bir yolda, iki de diğer ikinci yolda toplam sentezlenen A T P sayısı dörttür. dört A T P sentezleniyor. Başka ne sentezlenecek? Ya da başka ne olmasını bekliyoruz? Burada Fosfogliseraldehit parçalandığı ve değiştiği için yapı değişiyor burada. Hidrojenler ortamda serbest kalır dedik. Hidrojenler ortamda serbest kaldığı için bu serbest kalan hidrojenleri kim yakalayacak doğal olarak? N A D H yakalayacak. Nitekim N A D H bunları yakalıyor. Ne oldu şimdi bakın buraya kadar geldiğimizde glikoliz tepkimeleri bitti. Glikoliz tepkimeleri neyin oluşmasıyla sonlanıyor sevgili arkadaşlar? üç karbonlu pürüvik asitin oluşmasıyla sonlanıyor. Peki ne oldu şimdi buraya kadar gelen tepkimelerde baktığımızda? iki, iki bir kanatta, iki diğer yolda olmak üzere toplam dört A T P sentezlendi. Başka iki molekülde N A D H sentezlendi. N A D H iki sentezi gerçekleşti. Peki sevgili arkadaşlar, bu videoda sadece fermentasyonun birinci aşamasını oluşturan glikoliz tepkimesi hakkında size bilgi verdim. Unutmamanız gereken şu: bu bahsettiğim tepkime hücresel oksijen solunumda da aynı şekilde gerçekleşiyor. Ben size yeni bir şey anlatmadım daha henüz. Farklılık nerede oluşacak? Pürüvik asitten son ürünlerin oluşmasında oluşacak. Bir sonraki videoda pürüvik asitten son ürünlerin oluşma süreçlerini sizlerle paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın.